Yukarıdaki verilenlere göre EO1A açısı alfa kaç derecedir? O2 merkezli çemberde merkezden teğet değme noktasına yarıçap çizildiğinde teğet değme noktasındaki açımız 90 derecedir. Çemberin yarıçapına R dersek O1 O2 de R, O2A uzunluğu da R olacaktır. O halde O1 merkezli 4'te 1 çemberin yarıçapı da 2R olduğundan O1E uzunluğu da 2R olmalıdır. E noktasından O1A'ya yükseklik çizdiğimizde DO2 uzunluğu çemberin yarıçapı R olduğundan EH uzunluğu da R olacaktır. Dolayısıyla O1HE dik üçgeninde hipotenüsün değeri 2R iken dik kenar R olacağından bu üçgen 30-60-90 dik üçgeni olmalıdır. O halde alfa açısı 30 derecedir. Cevap B seçeneğidir.